Bursa'da yine at eti ele geçirildi sayın seyirciler. Çaldıkları atı kesip satmak isteyen şüphelilerle polis arasında nefes kesen kovalamaca yaşanırken 95 kilo at eti ele geçirildi. Geçen haftaki at eti operasyonunda gözaltına alınan ve adli kontrolle serbest bırakılan zanlı bu defa üzeri kanlı bir şekilde yakalandı.
At eti sattığını söyleniyor, doğru mu? Sattınız mı at eti?
Bursa'da yine at eti ele geçirildi. Bursa'nın Osman Gazi ilçesine bağlı Geçit Mahallesi'nde bir atın çalındığı ihbarı üzerine polis ekipleri harekete geçti. İki özel otomobili Kestel ilçesinde takibe alan Yıldırım Emniyet Müdürlüğü ekipleriyle şüpheliler arasında kovalama yaşandı.
At eti sattığını söyleniyor, doğru mu?
Otomobillerden birini Kestel civarında terk eden şüpheliler kaçtı. Araçta yapılan aramada 95 kilo at eti ele geçirildi. Kaçan diğer otomobil de çok geçmeden yakalandı. Araçta bulunan SC gözaltına alındı.
At eti sattığını söyleniyor, doğru mu? Sattınız mı at eti?
Nerede kestiniz?
Üzerindeki kanlı elbiseler, çizmeler ve satırlarla yakalanan SC'nin geçtiğimiz günlerdeki at eti operasyonuyla alakalı gözaltına alındığı ancak adli kontrolle serbest bırakıldığı öğrenildi. Ele geçirilen etler Yıldırım İlçe Emniyet Müdürlüğü Asayiş Büro Amirliği bahçesine getirildi. Burada olay yeri inceleme ekibinin yaptığı incelemelerin ardından etler Tarım Müdürlüğü'ne gönderildi. Operasyonda yakalanan araçlarsa otoparka çekildi. Zanlı SC sorgusunun ardından adliyeye sevk edildi.